Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den öğle farzından sonra iki rekatı kaçıran bölümdeyiz. 6337. hadis. Abdullah İbni Haris anlatıyor. Muaviye radıyallahu anh bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın muhterem zevceleri Ümmü Seleme radıyallahu bir elçi gönderdi. Elçinin yanında ben de vardım. Elçi Ümmü Seleme'ye sordu. O da şöyle cevap verdi. Zekat toplamak üzere bir memur göndermiş olan Resulullah Aleyhisselam bir gün benim odamda öğle namazı için abdest aldığı sırada yanında çokça muhacir vardı. Resulullah Aleyhisselam muhacirlerin meseleyle yakından ilgileniyordu derken kapı vuruldu. Kapıya çıktı. Tahsildar gelmişti. Önce öğle namazının farzını kıldı. Sonra tahsildarın getirdiğini taksim etmek üzere oturdu. Bu taksim işi ikindi vakti girinceye kadar devam etti. Sonra odama girdi, iki rekat namaz kıldı ve arkadan şu açıklama yaptı. Tahsildarla olan meşguliyetim bu iki rekatı öğlenin peşinden kılmama mani oldu. Bu sebeple onları ikinden sonra kıldım. Allah Resulü Aleyhisselam kılamadığı sünnet namazları da kaza ediyor. Ha, bizim böyle bir zorunluluğumuz yok. Mezhep imamları bize böyle bir şey yapmak gerekir dememişler. Yaparsan zarar var mı? Yok. Nasıl yaparsın? Mesela örnek veriyorum. Sen cemaate gittin ama şu yatsının ilk rekatını, ilk dört rekatını kaçırdın. Ne yaparsın? Onu farzdan sonra kaza edersin. Ama mesela bunu sabah yapamazsın. İkinde yapamazsın. Çünkü o namazların arkasından kılınamaz namaz sünnet. Ama bunu yatsıda yapabilirsin. Bunu böyle uygulayarak bir sünneti ihya etmiş olursun. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.